Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mangal tadını aratmayacak fırında nefis bir sosla kanat incik yapacağız. Öncelikle sosu iyice içine çekmesi için etlerimize birkaç çizik atalım. Çizik attığımız etlerimizin üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekleyelim. Bir çay kaşığı dolusu karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı dan biraz fazla olabilir kekik ve bir çay kaşığı zerdeçal. iki diş sarımsak rendeleyelim. Bir yemek kaşığı dolusu hardal ekleyelim. Bir yemek kaşığı kadar tuz ekleyelim. Ve karışımımızı bir güzel harmanlayalım. Tavuklarımın üzerini streçle kapatıp bir saat buzdolabında dinlendireceğim. Dilerseniz sizler dinlendirmeden de fırına verebilirsiniz.
Bir saat e, buzdolabında dinlendirdiğim tavuklarımı hemen tepsiye diziyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve zil butonuna basmayı unutmayalım. Etlerimin üzerini ıslattığım yağlı kağıtla kapatıyorum. Önceden yüz seksen derecede ısıttığım fırına tavuklarımı veriyorum. Tavuklarım üzerindeki kağıtla kırk dakika kadar pişti. Şimdi üzerindeki kağıdı alıyorum ve bir on beş yirmi dakikada kağıtsız pişiriyorum. Tavuklarım pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Hemen tavuklarımı servis tabağına alıyorum. Fırında tavuk ızgaramız hazır. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.